Merhaba arkadaşlar, iyi arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beşte araba atan silah modunu tanıtacağım. Sonra da e, nasıl kurulduğunu göstereceğim. İlk önce modumuza bir gidelim. Modumuz F modu kurduktan sonra F on bire basınca gördüğünüz üzere silah, araba silah atıyor. İlk önce şunun sesini bir kısalım. Gördüğünüz üzere bu modun en sonunda nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bir mod yükledim ben. Şöyle şok tabancasını alalım. Tuttuğunuzda E'ye bastığınızda atıyor arabayı. Dolsun şu. İşte gördüğünüz gibi bu da böyle bir mod. Şu bisikleti de atalım. Gördüğünüz üzere mod da böyle. Bir de Şahin modu yükledim. Tofaş. Gördüğünüz üzere Tofaş'ımız da bu. Gidelim bir turlayalım biraz. Gördüğünüz üzere Tofaş. Biraz turlayalım şöyle. Ha bismillah, ha bismillah. Bir de trainer modu ekledim. F dörde basınca gördüğünüz üzere bu da böyle. Buradan player canınızı doldurabiliyorsunuz. Buradan polisi açıp kapatabiliyorsunuz. Şuradan da kom polis aranmamayı kapatıyor. Yani hiç aranmıyorsunuz. Bu da şey işte, e, neydi onun adı işte. Unuttum onun adını. Bunlar da hızlı koşma falan. F dörde tekrar basalım. Bu modların tekrar kurulumunu size göstereceğim. İsterseniz direkt biraz turlayalım Tofaş'la. Tofaş'ın içi de baya güzel. Ben sevdiğim içini de gördüğünüz üzere böyle. Gördüğünüz üzere. İçi de böyle. Tofaş'ı akşam bulabiliyorsunuz. Ben ah, bir klos, bunu Tofaş'ı modunu kurarken bir klası attım sanıyorum. İşte atmadım sanıyorum. Sonra bir baktım atmışım. Sonra da ama hep gelmiyor arkadaşlar. Çünkü tek o klası atmışım. Tek arabalı yapmış. Ama bir işlem daha vardı. Onu yapmayı unutmuşum. Olmadı sandım. Bu Tofaş akşamları ben bir yerde en az beş tane falan buldum. Şimdi isterseniz eve doğru gidelim. İşte bu modlarda böyle arkadaşlar. Sonra da bunun videonun en sonunda göstereceğim nasıl koyu, nasıl bu modları yaptığımı. Trevor modunu sildim. Gun modunu da sildim. Tek şey e, Silah atan araba modunu göstereceğim. İşte şey kurulumunu göstereceğim. Sen sizi direkt bir eve götürelim. Eve gidelim. Şimdi Tofaş'ımızı buraya bir koyalım. Şimdi arkadaşlar F dörde bastık. F dörde bir tane daha bastığınızda komple bir araba seçiyor, atıyor. Gördüğünüz üzere. Bir de Şahin gitmesin de. Bunu bir de F dörde basınca gidiyor. Gördüğünüz işte böyle. Ara sıra bundan da çıkıyor arkadaşlar. Tofaş. Gidelim isterseniz bir. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki oyundaki hiç görmediğim arabaları bile atıyor yani o silah. İşte gun, gun modunu falan indirdim. Bir de arkadaşlar bir de görev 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 yapma görev. Mesela ben hiçbir görev yapmadım. Az az görev yapmıştım. iki üç tane falan. Sonra bir mod yükledim. Gördüğünüz gibi bir mod yükledim. Böyle bütün her şey oldu arkadaşlar. Garajımda da limuzin, zırhlı araba falan var. Buraya da koyalım. Bir tane zırhlı araba burada. Tofaş bayağı güzel. Ben sevdim. Gördüğünüz gibi içi de böyle. Akş bir akşam yapalım. Trevor'dan, Tre şey, Time'den. Gördüğünüz gibi akşam da böyle bir araba işte. Güzel. Tofaş'ı ben beğendim. Şimdi ama bunu böyle koyacağım. Çıkalım. Tofaş'ta yani bayağı bir sevdim. Şimdi arkadaşlar bu modu, bu modların nasıl kurulduğunu size göstereceğim. Biraz da şöyle atalım. Şimdi kuruluma geçelim. Kuruluma geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz direkt kuruluma gidelim. Şimdi buradan şu dosyayı indiriyorsunuz. G T A beş Mods'tan. Tek bir tane klasör var içinde gördüğünüz üzere. Şunu yana alalım. Şöyle yana alalım. Sonra G T A beşi açmıyorsunuz. G T A beşin sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Sonra da şöyle yana alıyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere bu, bu klasörü tek buraya atıyorsunuz. Ben de ben olduğu için. İsterseniz hedefi değiştir diyelim. Devam et diyelim. İşte siz de atarsanız olur. Ben de olduğu için gitmiyor. Bakalım. Ha, gördüğünüz üzere bendeki bu. Aynı klasörü attım. İşte arkadaşlar videomuzda bu kadar. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.